Kasım Töreni için tüm öğrenciler sıralarına. Biliyor musun? Aslında iki Türk varmış. Nasıl yani? Gerçekten mi? Evet. Sana kim söyledi ki? Kendisi söylemiş. Bir kitapta okudum. Biri askermiş, düşmanları yemiş. Biri bir sürü yenilikler yapmış. Biri bu ülkeyi kurmuş. Diğeri herkese alfabeyi öğretmiş. Tek başına değilmiş yani. Yok. Ben anlamıştım zaten. İnsan tek başına nasıl yapsın ki hepsini? O zaman... Ya değil hala yaşıyorsa? Yaşıyor zaten. Hatta şu anda burada. Bu okulda, bu şehirde, bütün ülkede. Onu yaşattığımız her yerde. Hadi hadi, önünüze. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve be kemik. Geçeli Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir.